Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Sekans Futbol kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmi üçte Fenerbahçe skinini tanıtmıyor olacağım. Fenerbahçelilere özel olarak yapmış olduğum bu skinde F M yirmi üçte özellikle şöyle söyleyeyim, bu gördüğünüz giriş ekranı Roberto Carlos'lu harika bir duruşu. Zaten Roberto Carlos benim için efsane oyunculardan biriydi. Fenerbahçe'ye geldiği zaman <laughs> inanın çok mutlu oldum. Ama şöyle o eski günlerini, o eski tadını tabii ki biraz da tabii yaşlanmıştı ama Roberto Carlos, Roberto Carlos'tu. Buradaki fotoğrafta çok güzeldi. Onu söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz şeyde ön yüzde burada Ardalı da fotoğraf var. Arda Güler'li ön yüz ki bunu nasıl değiştireceğinizi açıklama bölümünde aktarıyor olacağım arkadaşlar. Burada özellikle şurada dediğim gibi sağ tarafta Fenerbahçe'nin beş yıldızlı logosu var. Bunun yanı sıra da buradaki oyuncunuzun görüntüsünü görüyorsunuz. Burada oyun içerisinde de backgroundlar, arka planlar ekledim. Ön yüzle ilgili de yaklaşık beş tane ön yüz grafiğim var. Bunu nasıl değiştirebileceğinizi dosya içerisinde açıklama bölümünde aktarıyor olacağım arkadaşlar. Buradan göstermek çok sağlıklı olmuyor çünkü anlaşılır da <laughs> olmayabilir ki Twitter'da da bununla ilgili paylaşımım vardı. Altta linkini de vereceğim. Şimdi Fenerbahçe'de yapmış olduğum kariyer içeriğine gelmiş, gelmek istiyorum. Evet, Fenerbahçe'de şu an gördüğünüz sol alt köşede Fenerbahçe'nin beş yıldızlı logosu var. Sağ üst köşede seçenekler kısmı, burada F M yerine Fenerbahçe'nin ikonu, burada boğa ikonu. Bunu özellikle internet üzerinden araştırıp yaptım. Bunun yanı sıra Fenerbahçe'ye özel olarak şurası Background Selector. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada dokuz tane seçeneğiniz var. Fenerbahçe'nin şöyle görebilirsiniz. Mesela şurada filtrasyonu şöyle yüzde yetmişte ayarladığın zaman çok tatlı oluyor. Mesela geldiniz. Şurada ben çok sık kullanıyorum bunu. Çok güzel oluyor. Özellikle oyuncu profillerinde ki onu da düzenledim. Zeko, Dzeko yani. Dzeko'ya geldiğim zaman burada gördüğünüz yine üç tane toolbar var. Bir burada bir de burada. Üçlü üçlü toolbarlar var sağ alt köşede. Buradaki seçenekleriniz size bağlı olarak istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Antrenman yaptım. Raporları görmek istiyorum. Burayı da aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tamamıyla size bağlı. Burada selection barlarda yaklaşık on tane var. Özellik, bilgi, sözleşme, antrenman, transfer, istatistik. Şurada geçmiş, şurada da forma var.
Güzel oldu. Onu da değiştirdim orada. Sol alt köşede yine forma arkası, oyuncu raporu, özellik analizi ve transfer bilgisi. Özellik analizi daha çok kullanıyorum ben. Şurada cutout ya da kits pick var. Bu sizde gözükmüyorsa muhtemelen forma ya da logo ya da face pack'iniz yoktur. Face pack yoksa gözükmez. Bu normal standart default olarak bir görüntü ekranı verir. Bunun yanı sıra burada oyuncu profilinde göstermek istediğimiz detaylar bu şekildeydi arkadaşlar. Kulüp profiline geliyorum. Kulüp profilinde stadyum kısmı, yine sizde stadyum pek yoksa default olarak bir stadyum görüntüsü göreceksiniz. Burada kendiniz, burada kulübün bilgileri, burada kulüp çalışanları, takımlar, sözleşme, onur tablosu. Burada formalar var, forma kiti var. Forma kitini sizin eğer yine forma yamanız varsa burada değişik görünecektir. Buradaki fikstür kısmımız, burada bilanço, maddi durumumuz gözüküyor. Ben özellikle taktik kısmına baktığım zaman taktik kısmında şurayı arka plandan ayırmadım. Tamamıyla arka planla baz aldım. Onu göstereyim. Bunun yanı sıra da diyelim benim A Y K ile maçım var. Yok, Aris'le maçım var, özür diliyorum. Aris'le maçıma gireyim. Şöyle takımı da yapayım. Maç simülasyon kısmını şuraya ekledim. Bakın maç simülasyonu var burada. Buraya geldiğiniz zaman diyelim bizim kadromuz dört iki üç bir şeklinde gidiyor. Burada Pedro'yu bir ara kullanmıştım çünkü dinlendirmek için. Normalde Dzeko'yu oynatıyorum. Tadic'ten <laughs> Tadic çok farklı bir oyuncu. Gerçekten Tadic'i ligde oynatamıyoruz ama Avrupa'da estiriyor. yedi gol yedi asisti var. Szymański çok iyi bu konuda. Kadroya bakalım bu arada. Şuraya İsmail'e. Oosterwolde daha iyi oynuyor bu aralar. O yüzden onu kullanıyorum. Kent ve Joaquin. Normalde Tadic'in mevkisi sol kanat forvet. Yani burada da King çok iyi oynuyor. Bazen e, Ryan Kent çok iyi oynuyor. Ryan Kent'in özellikle geniş alanda müthiş bir dribbling becerisi var. Ve asist becerisi de çok iyi. Hatta yani öyle yerden paralel ortaları çok güzel atıyor. Szymański'nin de gol becerisi ve asist sayısı çok iyi zaten. sekiz asisti vardı. Yani adamın şöyle düşün, dokuz maçta sekiz asist. Yani tamamıyla Avrupa'da coşuyor adam. İrfan Can da Szymański'nin alternatifi. Mert'le Ara oynuyor şu an. Bazı oyuncuları tabii ki sattık. Fenerbahçe kariyerinde anlatırım onları. Şöyle göstereyim size.
Ufak tefek değişiklikler var. Başlama vuruşunu buraya aldık. Burada UEFA, yani hangi lig varsa lig ya da Avrupa Kupası birazdan daha net görülecek. Şuradan eğer takımı belli bir süre oynattığınız maçı daha sonra simülasyona simüle et dediğiniz zaman maçtan çıkıp simülasyonda devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde şurayı şöyle yapabilirsiniz isterseniz maç içerisinde birazdan şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Gelsin, evet. Şurada bakın, dikkat edin. Konfederasyon Kupası'nın kendi şeyi var zaten. E, golü atmışız. <laughs> Tadic'in golüyle öne geçtik. Şurada talimatlar, rakip talimatları, hücum ağırlıklı oyuncuları seslenme yapabiliyorsunuz. Burada normalde iki ya da üç tane oluyordu. Bunu biraz daha genişlettik. Şurayı ilk yarı ikinci yarı aldım ben. Sadece kritik anları yapmıştım. Hemen gol geldi zaten. Oh. Christos Angeli. Hemen gol yedik ki çok az gol yiyen bir ekibiz. İlginç. Şöyle bir bakayım ekrana. Şu an bir değişiklik yok. Zaten bir sıkıntı da yok. Bu kadar çabuk gol yemek bize yakışmadı. Szymański kesti. Dzeko. Normalde bu tarz toplara çok iyi vuruyor Dzeko. Evet. Oosterwolde, Luan Peres. Djiku. Oosterwolde. Szymański. Evet. Gol geldi kesin. Aa, nasıl kaçırdı onu? Tadic. Uf. <laughs> Off the bar. Tadic. Biraz da şansı var Aris'in. Şu ana kadar net bir golü rahatlıkla yapmış olmamız gerekiyordu. Tadic, Luan Peres, Arao, Mert, Djiku, Bünyamin. Bünyamin'i aldık sağ beke. Osayi'yi sattım. Bünyamin çok iyi oynuyor. Şu ana kadar net bir gol atmamız gerekiyordu ki kritik anlarda o gol gelmeliydi. Golü atan adam sakatlandı. <laughs> Bu da bizim şansımız mı şanssızlığımızı bilemedim. Ama adamların tek bir şey var. Klasik F M durumu. Tek bir şutta gol olmuş. Tadic, Oosterwolde, Mert, Tadic. Gol gelir mi artık? Hadi Bünyamin.
Mert. Mert çok etkili oynuyor bu arada. Tadic. Mert. Dzeko. Tadic. Aa. İnanılmaz, inanılmaz şeyler kaçırıyoruz. Oosterwolde, Tadic. Oosterwolde. Dzeko. Dedim bu tarz toplara, kafa toplarına çok iyi vuruyor. Bünyamin. Bünyamin Balcı. Bünyamin çok iyi bir dribbling yapıyor. Joshua King. O da çok iyi oynuyor oyunda yani. Sakatlığı eğer atlattıysa Tadic hemen oynatın. Sağ kanat, ters ayaklı kanat forvet. Çok iyi oynuyor. Şu an bakıyorum bir tek <laughs> şimdi Szymański normalde çok iyi oynar ama bu sefer nazar değdirdik herhalde. Her maç asisti olan adamı. Geliyor mu? Tadic. Kesti içeriye. Olmadı. Luan Peres. Mert. Mert'in de ne golleri var. <laughs> Aman aman. Szymański. Joshua King. Dzeko vurdu, olmadı. Bünyamin. Üçüncüyü bulursak tempoyu düşürmemiz lazım. Joshua King. Harikasın sen ya. Harikasın. Defansın büyük hatası vardı orada. Szymański o golü attı. Çünkü Avrupa'da çok iyi oynuyor. Bunu biliyoruz. Üçüncü gol geldikten sonra dedim tempoyu biraz düşürüp sakatlık riskini de azaltmamız lazım. Bu bir gerçek. Çünkü her maç yüksek tempoyla oynanmaz. Hatta Tadic'i de çıkartmayı düşünüyorum. Mert, Szymański, Tadic, Dzeko, Tadic. Tadic gol atar mı? Asist yapacak yine görünüyor. Aa! <laughs> Çok ilginç oldu. Gerçekten çok ilginç bir gol geldi. Yani top sürüne sürüne Dzeko'nun ayağında buluştu diyebiliriz. Çok ilginç bir gol geldi. Ben Tadic'i çıkartayım. Ryan Kent'i koyayım. Szymański'yi de çıkartayım. İrfan Can'ı koyayım. Onlar da İrfan da etkili oynuyor gerçekten. Szymański'nin yerinde ofansif orta saha. Yani sekiz numara. Aa! Kim yaptı o hatayı? Allah Allah. Bu tarz gol gelmemesi lazım ya.
Cidden yani tempoyu düşür. Normalde şu an biz maçı beş bir civarı yapmamız gerekiyordu. Kent olmadı. Luan Peres. Bünyamin. Dzeko. Mert. Oh, Mert'e dedik, Mert de gol atıyormuş. Sağ bek Ferdi'yi bu sefer alabiliriz. otuz yedi şut. otuz sekiz. Yani klasik F M şeyi yiyoruz şu an. Billy Marao. Oosterwolde çok sakin. Luan Peres. Bir gol daha gelir mi? Fenerbahçe zorluyor. <laughs> Ay şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Abi şaka mısınız ya? Gerçekten şaka yapmayın yani. Dur bakayım. Ne oluyor ya? Adamlar üç kere vurdu. üçü de gol oldu. Gel. <laughs> Bu da gol olursa tamam derim yani. Hadi. <laughs> Ya gerçekten çok ilginç. Yani şurada klasik canlı yayın krizi yaşıyor takım. Yani normalde gruplar öncesinde üç tane gol yiyen takım üç maçta yani kaç bu beşinci maç, dört maçta üç gol yedi. Şu an oyunda üç kere vurdu adamlar. üçü de gol oldu. Bakayım bir daha bakacağım. Kaleyi tutan üç şut var. üçü de gol oldu. Gerçekten ilginç. otuz dokuzda on üç. İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Ya tamam, tempoyu düşürdük. Normalde ki bu durumun beş bir, beş iki falan bitmesi gerekiyor. Ama Aris'in de güzel bir şansı vardı. Bunda <laughs> inanın söz bulamıyorum gerçekten. F B skin'i anlatırken bu da yaşanan trajikomik bir durum oldu. Evet. Beşiktaş maçı var bundan sonra. Arkadaşlar Fenerbahçe skinle ilgili size aktaracağım bunlardı. Keyifli F M'ler diliyorum arkadaşlar. Rahatlıkla tertemiz bir tema kullanabilirsiniz. Temalarınızı özellikle şuradan değiştirebiliyorsunuz ki nasıl yapabileceğinizi size detaylı olarak aktardım. Keyifli F M'ler diliyorum.